Engelli birey olarak tiyatro yapmak diğer tiyatro gruplarına nazaran daha zor. Yani bir engelli tiyatrosu dediğin zaman ya insanlar işte kör topal taklidi yaparaktan bu şekilde tiyatro, ama biz o şekilde bir tiyatro grubu değiliz. Zaten insanlar oyunlarımızı izledikten sonra bunu anlıyor.
Hani işte engelliyiz, biz de bir işe yarıyoruz bakın. Hey biz de tiyatro yapıyoruz, engelliyiz ama biz bir işe yarıyoruz. Benim amacım bu değil. Gerçekten bu değil. Yani benim hiç kimseye bir şey kanıtlayacak bir derdim yok. Ben bunu kesinlikle kendime dert etmiyorum. Ben bu işi kesinlikle sevdiğim için yapıyorum.
Kendisi coşturuyor orada zaten.
Uğurcan, unutunca salla abi, tamam mı? Hareket salla.
Sallama, doğaçlama yap.
Ha?
Doğaçlama.
Yani ha işte.
Hareketli diyorsun.
Ha.
Tabii unutunca başka şekle gireceğim, başka hareket yapacağım.
Tamam mı? Şunu çevir.
Unutmam ama zaten.
Ha?
Unutacak.
Biraz da korkmayınız.
Türkiye genelinde araştırma yaptığım zaman ben yaklaşık 15-20 tane engelli tiyatro topluluğu var ve bunların hepsi amatör. Çünkü bunun temelinde şöyle bir neden yatıyor. Engelli olup da Güzel Sanatlar Fakültesine giren bir tiyatro oyuncusu görmedim ben. Çünkü soğuk bakılıyor. İşte bedenini engelleyen bir durumdur bu. Herhangi bir fiziki kusuru olduğu için okulda alamayız şeklinde bir yaklaşım var üniversitelerden maalesef. Az önce belirttiğim gibi ben okula girmek istiyorum Güzel Sanatlar Fakültesine ve engelimden dolayı alınmama gibi bir durum yaşıyorum.
Çıkaramadık oyunu, bir yıl çalıştık da. 10 kişiden 8'e düştük, 8'den 6'ya düşünce oyun çıkmadı.
Yani
Oyunu hazırladık, sonra dernek elini ayağını çekti, hiçbir şey yapmadı. Biz de cebimizden parayı ödeyemedik, bir yıl emeklerimiz boşa gitti.
Valla ben tiyatroyu seviyorum ya. Ben sahnede yaşadığımı hissediyorum. Orada nefes alıyorum. Yani ne olursa olsun ben bu konuda sahip çıkarım. Emeğime sahip çıkarım.
Kesinlikle kıyısından köşesinden neresinden olursa olsun ben bayılıyorum tiyatroyla ilgilenmeye.
Yani en sevdiğim insanları bile gerekirse kırarım. Yani gözüm kararır.
satarım.
Ya her şeyi yaparım yani. Seviyorum. Yani belki de artık bu iyiye de gitmiyor. Kötüye bir işaret ama yani öldürebilir.
Satarım mı?
<laughs> Cinayet de işleyebilirim ya.
Seviyorum.
Yani bu kadar basit.
Yok canım, cinayet işleyecek.
Ben onu kucağıma alayım mı?
Ya her şeyi aldım ben, tamam.
Vallahi bunu ben tek kişi alayım en iyisi yırtın.
Büro sandalyeleri var ya, böyle her yere gider, bilgisayar masasında falan.
Mesela sizin oturduğunuz.
Dönüyor.
Oyunculardan ses yok. Bravo. Hocalar başladı oldu. Çıldırmıyor, biz de başladık. Alkış varmış içeride. Olur. Sadece birisi Ebru'ya eşlik etmesi gerekiyor. Merdivenden çıkar ve inerken.
Men.
Tamam sen yeter.
Ben ederim.
Uğur da var burada. En azından o sen ilk başta. Nasıl Güneş öğretsene. Evet, şöyle.
Kuliste ben çok şey oluyorum ya böyle. Yani bana <laughs> milyon dolarlar verseler, yani bunu hani belki işte bu işi yapan herkes söyleyebilir ama ben bütün samimiyetimle söylüyorum. Onun değeri paha biçilmez.
Tamam hocam.
Tamam, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Nerede? Bu arada hocam. Şevket Seks nerede? Hocam ben bugün saat takmayı da düşündüm.
Geliyorum.
Hani saate bir kere salak gibi hani sevgilim yarım saati geçti dedim ve baktım kolumda saat.
Bunu düzeltiriz. Düzeltiriz özellikle.
O zaman yok.
Çok.
Evet, Boxer'ın özellikle çok güzel görünüyor.
Evet, evet.
Müzik başlıyor, senin sıran geliyor, çıkacaksın. O heyecan anlatılmaz, gerçekten anlatılmaz. Çok güzel bir heyecan. Çıkıncaya kadar çok büyük bir heyecan yaşıyorsun. Çıktıktan sonra heyecan bitiyor, her şey bitiyor. Ve tüm replikler, yapman gereken tüm hareketler o anda aklına geliyor zaten. Heyecan gidiyor. O alkışı duymak, o insanların gözündeki o ateşi, o ışıltıyı görmek çok güzel.
Hocam ben bir şey düşündüm.
Hani Şevket'i seni öldüreceğim diyorum ya. Direkt böyle hani şeyine tutsam yönelsem filan.
Gerçekten öldüreyim.
Tekste öyle bir şey vardı.
Yok ya, ne istiyorsanız yapın arkadaşlar. Hiç bunları artık sormayın.
Şevket ben var ya seni öldüreceğim diyeceğim.
Hı?
Sonra tekrar düşüncemi değiştirdim diyeceğim.
Ben de öldüremezsin, öldüremezsin.
Direkt şuraya da hayır bak.
<laughs>
Ha, sonra direkt öldürmeyeceğim. Bunu yapacağım ve sen şöyle yap. Nasıl olur hocam?
Olur. Çok güzel olur. <laughs> Gerçekten muhteşem bir buluş.
Ya. Ya
Olur
Ya hocam
bilmiyorum.
olur, ne istersen yap.
ya.
Vallahi yap. Canın ne istiyorsa onu yap ya.
Hadi dene dene. Hadi. Seni öldüreceğim.
Ay ama o şey daha komik oluyordu ya.
Ya dur.
He.
Tamam deneyelim.
He.
Seni öldüreceğim.
Evet, öldür.
<laughs>
Tamam mı bunlar? Alayım mı açı?
Saçmalama, şakayı bırak diyorsun hadi.
He pardon.
Seni öldüreceğim.
Saçmalama, şakayı bırak.
Şaka falan değil.
Ya saçmalama.
Sen...
Gül, gülüyor musun?
Saçmalama!
Gülüyorsun.
<laughs> Saçmalama!
Sus!
Evet.
Hayır, hayır. Seni öldürmeyeceğim.
Hayır, öldürecek bu gerçekten.
Seni daha beter edeceğim.
Öldür beni.
Eline kapat orayı ya.
Ay Şevket.
Yok yok, boş ver, tabii tekini yapın.
Ya.
Çok utandı çünkü.
Çekin bu çekildi evet.
Hayır, utandığım bırak şey yani.
Boş ver. Eni bırak ne?
Aslında hayal ettim, çok güzel bir şey oluyor. Neyse bunu çalışırız.
Tiyatro insanı insana, insanla anlatma sanatıdır. Ve bu yolda ben de tiyatroya gönül verdim. Hani ben bu yola baş koydum diyorum. Ben de sevdiğim için ve sahnede bedenimi özgür hissettiğim için tiyatro yapıyorum. <laughs> Sizleri hemen hareket bantında çalıştırmak olmaz.
Yeliz Hoca unutmuş, ben de unuttum.
Öncelikle birbirinden farklı ve aynı zamanlamayla yapılan 24 farklı hareketi kavramalısınız.
Ben nereye unuttum?
Neydi? Ya Allah, ben her yeri unuttum.
Nereye unuttum ben şimdi? Ne? Heyecandan oldu ya resmen.
Heyecanlanmayın arkadaşlar ya Allah Allah.
Dur dur. Ha anne.
Senin sahnede
İnşallah.
Anne çok oğlum çok.
ilk düşünmen gereken şey neydi? Söyle bakalım.
Sahnede?
İlk düşünmen gereken şey ne? Sahneye çıktınız.
Hı, yüksek ses.
Aferin. Doğru cevap.
Ya inan.
Hiç yok değil mi? Birazcık oyacağım gözünü artık.
Allah Allah. Anne anne nerede ya?
Ya hocam o
Tamam, bu kadar.
sahnede yaşadığım şey sadece sözle anlatılmaz, yaşanır diyorum. Bunun keyfi, oradaki stresi, sevinci, kavgası, gürültüsü, her şeyi bambaşka. Grup olduğu için mesela hep öğrendim burada.
Aha.
Arkadaşlar seyirci gelimi durdu. Gidiyorum. Tamam. Başlıyoruz.
Tamam bir bakın burada.
Tamam.
Heyecanlı mısın? Heyecanlıyım. Kalbim ağzımdan çıkacak şimdi.